Tamam. Ekonomi...
Sizce hükümet ekonomiyi iyi yönetebiliyor mu?
Evet, buyurun. Hayır. İyi yönetilmiyor. Şu anda hele son dönemlerde çok berbat. Çok berbat. Her şey aldı başını gidiyor. Yakıt olsun, yağlar, tuzlar hepsi zeytine meytine akşam geldi on lira birden. Bu kadar da olmaz ya. Bu kadar fazla. Yeterli.
Peki ne olması gerekiyor düzelmesi için?
Düzelmesi için yönetim. Başka bunun alternatifi yok ki. Bunu, bunun başındaki yönetim. Yönetim yaparsa yapacak. Yoksa öbür türlü mahvolduk gitti.
Peki yönetim mi değişmeli?
Ya yönetim değişecek ya da e, kendilerine çeki düzen verecekler. Ya da yönetimi ele alacaklar. Ciddi ciddi e, kontrol edecekler. Doğru mu?
Peki ne kadarlık bir süre öngörüyorsunuz ekonominin düzelmesi için?
Böyle giderse hiçbir süre bile veremem. Hiçbir süre veremem. Çünkü ha çıkaracağız diyorlar. Yok gıdadaki şeyi diyorlar, önüne geçeceğiz falan diyorlar. Önüne geçene kadar aldı başına gitti zaten.
Peki siz olsaydınız yönetimde?
Devamlı kontrol altında tutardım ama. Herkese herkese lafımı geçirirdim. Bu kimseye laf geçmiyor ki. O kadar.
<laughs> Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Geçim sıkıntısındayız hepimiz. Yani bir, hatta bir BİM bizi kurtarıyordu. O bile artık kurtarmıyor. Bugün arkadaşım bir tanesi ayçiçek yağı almış doksan dört bin liraya. Sadece yağ. Asgari ücretle nasıl geçinebilirsin? Geçinemezsin. Böyle sıkıntılarımız var.
Sizce hükümet ekonomiyi iyi yönetebiliyor mu?
Bence hükümet yönetemiyor. Çünkü fakiri kollayan yok. Fakir zaten fakir. Zengin de aldı başını dolarlarla birlikte gidiyor. Fakir ezildi her zamanki gibi. Başka bir şey yok yani.
Peki bir çözüm öneriniz var mı?
Çözüm ben de bulamam ki bu kadar şeyin içerisinde. Hiç düşünmedim. Ama bu nedir yani? İnsanlar ekmeği iki buçuğa alıyor. Bir ekmek iki buçuk. Ekmeğin içi zaten kof. Düşünsene beş kişilik bir ailede üç tane ekmek bir öğünde gideceğine göre. Ekmek alsan zaten yetmez o aldığın para sana. Ben daha doğalgazı da açmıyorum bu soğukta. Yorganın altında oturuyorum. Çünkü aç kalacağım onu açarsam.
Maalesef.
Böyle bir durum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
İyi günler. Peki sizce hükümet ekonomiyi iyi yönetebiliyor mu?
Şu an için soruyorsanız yani şu ana kadar geldiğimiz noktada hayır. Hayır. Yani üç günde bir, dört günde bir zamlar oluyor. Ee, bir hafta geçmiyor ki mesela bir çeyrek altın bin küsür lira, bugün sordum.
Şu ana kadar dediniz ya. Peki öncesinde iyi yönetilen zamanlar oldu diye düşünüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yani, yani
En iyi ne zaman yönetiliyordu?
en iyi işte iki bin yirmi birdeyiz. Bundan bir altı yedi sene önce veya sekiz sene diyebilirim. Tahmini olarak söylüyorum.
Doların kaç lira olduğu zamanlar?
İşte dört lira, beş lira. E doları bir liraya falan indireceğiz diyorlardı ya. Hala inmedi. Nasıl oluyor bu iş? Yani benim e, söylemek istediğim, lütfen artık başımızda olan büyüklerimiz lütfen bu halkı biraz düşünsünler. Ben bir emekliyim. Emekli olduğum için de e, tam olarak şu an şikayetçi değilim. Ama evim falan kiradayım. Yani oturduğum ev kira. Satın alma durumlarım hiç yok. Onu da söyleyeyim. E, yetmiş iki yaşındayım ve ben şöyle düşünüyorum, ben kendimi düşünmüyorum. Yeni jenerasyon, onların çocukların önlerini açalım. Bir sürü genç var. Yazık günah yani, koskoca bir Türkiye.
Bir ekonominin daha iyiye gidebileceğine dair bir umudunuz var mı?
Vallahi şu anda pek umutlu gözükmüyor ama e, tabii ki masa başındakiler daha iyi bilir. Danışmanları var, uzmanları var. E, ben tahmin ediyorum ki, inanıyorum düzeltecekler. Çünkü e, diğer e, hükümetlerde de, devletlerde de pardon, görüldüğü gibi e, düzeltemeyenler hep gidiyor. Yani biz de e, gitmesini istemiyoruz. Ben bir partizan falan değilim. Antiparantez onu söyleyeyim. Demokrat bir insanım. E, geniş kapsamda düşünmeye çalışıyorum. Her iki tarafa da hak veriyorum. E, yani biraz vatandaşa eğilmesi lazım. Bir de artı bu yabancılar İstanbul'da çok yoğun bir şekilde. Benim yegane şikayetim o. Çok yoğun. Turistler gelebilir. on gün on beş gün kalabilirler başımızla beraber. Ama devamlı kalanlar yerli insanı rahatsız ediyorlar. İstanbul'un yerlisi olan bizler, bin dokuz yüz elli beşten beri İstanbul'dayım ben. Ben şahsen rahatsız oluyorum o konuda.
Hangi açıdan bir rahatsızlık duyuyorsunuz peki?
Ya bir defa kültürlerimiz çakışıyor. Yani uyuşmuyoruz. En ufak bir şeyde hakaret ediyorlar. Yani belki yaşlı görüyorlar, belki dişini geçiririm diye mi davranıyor. O da bir psikolojik sorun. Diyeceğim bu yani.